Evet arkadaşlar, bugün sizlere şöyle göstereyim. elli adet gül açımı yapacağım. Bu tabi sadece bu kadar değil. Şöyle söyleyeyim sizlere, yani nereden baksanız ben günde zaten yüz tane açıyorum ama toplu halde biriktirdim bunları. Dedim ki bir hani tek seferde açılımının bir videosu olsun da hani alacak olan arkadaşlar hani çok fazla aldığı zaman ona göre alsınlar. Almak istiyorsa hani ne çıkacağını görsün diye diyorum. Şu an gülleri bu çarda açalım bir. Pot yüz K pot pot abi pottan başka bir şey çıkmıyor bak. Güneş özütü kal. Aslında bunlar kendi çarınızda açarsanız iyidir. Yani şunlar mesela kasılırken otomatik hava, otomatik hava açarsın. Bunları da takarsın abi otomatik pot olarak. yüz K daha çıktı. iki yüz K oldu parası. Ondan sonra yine ay, ay özütü çıktı. Güneş ay özütü yüz K. Yine ay özütü. Şu, bak güneş çıktı mı güzel ama ay çıktı mı hiçbir anlamı yok. Bak o zen fasulyesi üç M. Tekrardan güneş. Vallahi güzel çıktı ha. Keşke bunları kendi çarımda açsaydım da. Şu güneşleri falan kullanırdık ama her neyse. Hız iksiri çıktı. Şey çıktı arkadaşlar. Valentino çıkardık. Ben kendi çarımda da bir tane çıkardım. Şöyle devam edelim. Saldırı iksiri. Yine Valentina. Valentina mıydı? Valentino muydu? Ben de tam ismini bilmiyorum ki. Bir tane de B K çıktı. Bakalım ne? Karanlık taş. İki tane Valentina'mız var. Ticareti var arkadaşlar bunların. Bilmiyorum. on M'den beş M'den belki alan olur ya da olmadı. Peşimizde koştururuz artık. Çikolataları bir tane çar getireyim. Çikolataları da açalım birlikte. Evet gençler, kendi çarıma geçtim. Şimdi kendi çarımda göstereyim şöyle. Bakın Valentino'lar veriliyor. Bende de bir tane vardı zaten. üç tane Valentino'muz oldu. Ya bunları artık açarız ya da bilmiyorum. Hani satılır yazdım. Belki beş on M tanesini beş M'den bile satsak on beş M para. Şimdi şöyle çikolatalarımızı açmaya başlayalım. Kuma Sancak kardeşim mesaj attı. Hemen bakacağım mesajına. Şunları bir açalım. yüz K para. Mavi iksir. Ay özütü. Abi güneş çıksa daha güzel bunun için. Kırmızı iksir, mavi iksir. Güneş özütü. Aynen güneş dedik. Güneş çıktı. Saldırı iksiri. Hız çıktı. Hız çıksın. Hız, hız iksirimiz bol olsun. Ay çıktı yine. Yine ay çıktı. Abi ay çok çıktı buna ya. Yine ay çıktı. Beceri kitabı ne? Şimşek pençesi. Şimşek pençesi hangisi? Adam akıllı bir şey çıkmadı. Güllerden demek ki daha güzel şeyler çıkıyor gençler. Şöyle göstereyim. Potları atalım yere. Ay özütlerimiz var bol bol. Onu nereye atıyoruz? Onu atamıyoruz. Valentinolarımız var. Onun dışında da şu an bir şey yok. Puma Sancak kardeşim ne demiş? Kanka sağ demiş. Aleykümselam kardeşim. Şimdi Valentino'lara bakalım, artık bir satılır yazarız. Onun dışında da arkadaşlar Başka da bir şey çıkmadı. Yani demek ki gül açacağız abi. Bol bol gül açacağız. Çünkü ben çikolata hep açıyorum. Gülleri hatta neredeyse toplamıyordum. Biraz toplayayım dedim çar için. Toplu bir açım videosu çekerim diye. O yüzden arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Gülleri açın abi. Gülleri açın. Yayında mısın dedi. Videodayım. Videodayım kardeşim. Valla Valentino çıkardık. üç tane çıkardık hem de. Bu kadar arkadaşlar. Ben diğerinde zaten toplasan on tanenin içinden çıkarmıştım. Bu çarı da biliyorsunuz slot kesmiyorum. Yerde bulduklarımdan açtım. Yani toplamda e, elli gül otuz da çikolatadan üç tane Valentino çıkardık. Helal olsun diyelim. Bu videoyu kısa olarak atayım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü şu an gerçekten hani millet Valentino'yu çıkarabilir miyiz, kaç tane alırız diye düşünce için içerisinde. Hemen onlara bir fikir olsun arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videoların devamı gelecek arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.